Evet. Şimdi arkadaşlarım tekrardan hayırlı akşamlar. Dün de e, paylaşımda size bahsettim zaten. E, idare hukukunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz vatandaşlık dersinde genel manada bu idare hukukuyla alakalı problemler yaşıyorsunuz. Yani aslında orada Ö S Y M çok zor sorular sormuyor. Fakat kitaplarda veya bazı video ders notlarında veya videolarda orası biraz detaylı bahsediliyor. Detaylı bahsedilmesinden dolayı zorluk yaşayabilirsiniz. Fakat Ö S Y M'nin sorduğu idare hukuku başlıklarına bakarsanız sizleri aman aman zorlamadığını göreceksiniz. Yani genel manada bir devlet memurunun bilmesi gerekenler nelerdir? Yine aynı şekilde idare hukukunda yapılandırma nelerdir? Vali, bakan, ne bileyim işte cumhurbaşkanı yardımcısı, belediye başkanı, muhtar, bu gibi insanların ne gibi görevleri var? Sizlere bunları soracaktır ve bazı sayılardan sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum arkadaşlarım. Bir şeyle uğraşmayın. Sizden ricam kalp atmayın, emoji atmayın. Yorumları kapattım gerçi ama kalp atmayın arkadaşlar. Yayın donuyor. Yayın donduğu için de maalesef faydası olmayacak. Yani gerek yok. Daha önceki yayınlarda da bahsettim sizlere. Kalp atmayın. Tamam? Peki başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi idare hukuku deyince arkadaşlarım önce bilmemiz gereken şey şudur. İdare hukuku hangi ülkeden alındı, hangi ülke örnek alınarak oluşturuldu derse biz buna Fransa diyeceğiz arkadaşlar. Fransa örnek alınarak oluşturuldu. Biz idare hukukunu iki başlığa ayıracağız. Normal bu teşkilatlanma, idare hukuku kısmı ve kamu görevlileri kısmı. Ben önce kamu görevlilerden başlayacağım arkadaşlar. Derste de öyle yapıyordum ben zaten. Kamu görevlileri deyince arkadaşlar aklımıza kimler gelecek? Bakın, sözleşmeli personeller, işçiler ve memurlar. Bir daha söylüyorum. Sözleşmeli personeller, işçiler ve memurlar. Tabii biz burada kiminle ilgileneceğiz arkadaşlar? Memurlarla. Bizim işimiz burada memurlarla arkadaşlar. Devlet memuru olabilmek için en az kaç yaşında olmanız lazım? on sekiz. Eğitim durumu en az ortaokul olması lazım. Ve yine aynı şekilde askerlikle ilişiğinin olmaması lazım. Kasti suçlardan dolayı hüküm yememesi lazım. Yine yüz kızartıcı suçlardan dolayı hüküm yememesi lazım. Yine buna benzer özellikler var. Şimdi arkadaşlar bakın. Devlet memurlarında bazı ilkeler var. Bu ilkeler denemelerde veya soru bankalarına çok sık geliyor. Hemen sizlere onları söyleyelim. Birincisi, şimdi arkadaşlar serbestlik diye bir ilke vardır. Ne demek serbestlik? Bakın serbestlik şudur arkadaşlar. Devlet memuru olmak tamamen sizin inisiyatifinize bırakıldı. Yani devlet size hadi memur olacaksınız, bu bir zorunluluktur demiyor değil mi? İster olursunuz ister olmazsınız. İşte size bu şansı, yani bu ihtimali bırakmasına biz serbestlik diyeceğiz. İster olursunuz ister olmazsınız. Bu bir. İki. Liyakat diye bir ilke vardır. Ne demek liyakat? Bakın layıkıyla yerine getirme diyoruz ya bazen. Hani layık diyoruz. İsim oradan gelmiştir aslında. Ne demek bu?
Bilginizle, yeteneğinizle, tecrübenizle, alın terinizle memur oluyorsunuz değil mi? Hani klasik bir laf vardır. Ben bu devlet memurluğunu hak ettim diyorsunuz. Ben çalıştım, emek verdim diyorsunuz. İşte biz buna liyakat diyoruz. Mesleğe girerken etkili olan ilkemiz liyakat ilkesidir arkadaşlar. Bakın unutmayın, mesleğe girerken liyakat. Bir diğer ilkemiz arkadaşlar kariyer diye bir ilke var. Şimdi kariyer ne demektir? Sizler mesleğe girdikten sonra meslekte yükselebilirsiniz değil mi? Yani örnek vereyim. Sınıf öğretmenisiniz. Okul müdür yardımcısı olabilirsiniz. Okul müdürü olabilirsiniz. İlçe milli eğitim müdürü olabilirsiniz. İl milli eğitim müdürü olabilirsiniz. Bak ne oluyor? Kariyer artıyor. Buna da biz kariyer diyeceğiz. Yani mesleğe girdikten sonra görevde yükselmeye ne diyormuşuz? Kariyer. Sorarsa sana devlet memurluğu sizin inisiyatifinize bırakıldı derse hangi ilkeydi? Serbestlik. Mesleğe girerken bilgi, yetenek, tecrübe derse liyakat. Mesleğe girdikten sonra görevde yükselmeye ne diyeceğiz? Kariyer ilkesi diyeceğiz. Peki sizler devlet memuru olduğunuzda arkadaşlar biliyorsunuz atandığınız şehir, ikamet ettiğiniz şehirse eğer bir gün içinde işlemlerinizi yapmak zorundasınız. Ama diyelim ki farklı bir şehire atanırsanız o zaman on beş günlük bir süreniz var. Örnek vereyim, ben şimdi Diyarbakır'dayım. Buraya atandım diyelim. Ben bir gün içinde işlemlerimi yapmak zorundayım. Ama örnek vereyim, İstanbul'a atandıysam o zaman on beş günlük bir sürem vardır. Sayılara dikkat edeceksiniz. Sizden atandığınızda hemen devlet memurluğu makamını kazanmıyorsunuz. Size aday memur diyecekler. Bakın aday memurluk süremiz vardır. Aday memurluk süresi arkadaşlar en az bir yıl, en fazla kaç yıldır? iki yıldır. Demek ki soruyu şöyle sorarsa size. Diyarbakır'da ikamet eden Ahmet, Diyarbakır'ın Ergani ilçesine atandıysa kaç gün içinde işlem yapacak? Bir gün. İstanbul'a atandıysa on beş gün. Aday memurluk süresi en az kaç yıl? Bir yıl. En fazla kaç yıl? İki yıl diyeceksiniz. Yine arkadaşlar şu, şu şekilde bir soru gelebilir. Yıllık izinler geliyor ki geldi sanırım. En son lisans sınavında gelmişti. Sizin yıllık izinleriniz hizmet ettiğiniz süreye bakılır. Yani ne kadar hizmet ettiyseniz ona göre bir yıllık izin vardır. Örnek vereyim. Devlet memurluğunda arkadaşlar on yıla kadar hizmet ettiyseniz, bakın on yıla kadar hizmet ettiyseniz yıllık izniniz yirmi gündür. on yıldan fazla hizmet ettiyseniz yıllık izniniz kaç gün olacaktır? otuz gün olacaktır. Soru. on altı yıldır devlet memuru olan Ahmet Bey'in yıllık izni kaç gündür dedi. Bakın on altı yıldır devlet memuru. O zaman Ahmet Bey'in yıllık izni kaç gün arkadaşlar? otuz gündür diyeceksiniz. Yine bunun dışında arkadaşlar devlet memurlarına verilen bazı disiplin cezaları var. Disiplin cezaları çok önemlidir. Dikkat ediyorsunuz. Uyarı, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durması ve ihraç. Sayıyoruz bir daha. Uyarı, Kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durması ve meslekten çıkarma yani ihraç. Hadi bir soru soralım sizlere. Aşağıdakilerden hangisi bir disiplin cezası değildir? Uyarı, kınama, aylıktan kesme, meslekten çıkarma, yer değiştirme. Yer değiştirme. Arkadaşlar yer değiştirme bir tedbirdir. Unutmayın, bir disiplin cezası değildir diyeceksiniz. Yine bazı istisnai devlet memurları var arkadaşlar. İstisnai devlet memuru derken neyi kastediyoruz? Yani bu arkadaşlar K P S S'ye girmiyorlar. Herhangi bir sınava girmeden atanacaklar. Mesela vali. Siz hiç hayatınızda valilik sınavı diye bir şey duydunuz mu? Hayır. O zaman vali sınava girmeden atandığı için istisnai devlet memurudur. Yine büyükelçiler, meclis memurlukları, M İ T üyeleri, değil mi? Bakan yardımcıları, TOKİ başkanları, arkadaşlar bunlar herhangi bir sınava tabi tutulmadan atanan memurlardır. O yüzden biz bunlara ne diyoruz? İstisnai devlet memuru diyoruz. Yine klasik bir sorudur Ö S Y M'nin. Aşağıdakilerden hangisi istisnai devlet memuru değildir? Vali, büyükelçi, kaymakam, M İ T memurları, meclis memurları. Kaymakam. Arkadaşlar kaymakamlık sınavı var değil mi? Duydunuz bunu. Kaymakamlık sınavı. Bunlar sınava girerler, staj yaparlar değil mi? Bunlar sınava girerek memur olurlar. O yüzden kaymakam istisnai bir devlet memuru değildir. Buna dikkat edeceksiniz. Bunlar tabii kamu görevlileri kısmındaki önemli bilgiler. Tabii daha çok var da hani önemli olanlardan bahsettim. Şimdi idare hukukunda arkadaşlar biz bazı sayılara dikkat etmemiz lazım. Bu sayılardan ilk olarak iki bin. Bakın arkadaşlarım, nüfusu iki binin altına düşen yerlere ben ne diyeceğim? Köy. O zaman söylüyorum. Nüfusu iki binin altındaysa orada ne kurulur? Köy. Peki köyün kurulması kimin kararıyla olur? İşte Cumhurbaşkanı dersen soru gider. İçişleri Bakanı diyeceksin, unutma. Bak bir daha söylüyorum. Nüfusu iki binin altına düşüyorsa burada bir köy kurulur. Sıfırdan bir köy kimin kararıyla kurulurmuş? İçişleri Bakanı. Okey. Nüfusu beş bini geçiyorsa orada ne kurulur? Belediye kurulur. Tamam, bak bir daha söylüyorum. Nüfusu beş bini geçiyorsa orada ne kurulur? Belediyeler. Peki belediyeler kimin kararıyla kurulur arkadaşlar? Belediyeler kimin kararıyla kurulurlarsa biz burada ne diyeceğiz? Cumhurbaşkanı kararı diyeceğiz. Bakın belediyeler Cumhurbaşkanı kararıyla kurulur. Nüfusu yedi yüz elli binin üzerinde olan yerlerde ne kurulur? Büyükşehir. Peki büyük şehirler neyle kurulur? Kanun ile kurulur. O zaman sıralıyoruz. Nüfusu iki binin altındaysa burada ne kuruluyordu?
Köy. Güzel. Köyler kimin kararıyla kurulurdu? İçişleri. Peki bir diğer soru. Nüfusu beş binin üzerindeyse ne kurulur? Belediyeler. Peki belediyeler kimin kararıyla kurulur? Cumhurbaşkanı. Peki bir diğer soru. Nüfusu yedi yüz elli binin üzerinde ne kurulur? Büyükşehir. Peki büyükşehirler kimin kararıyla kurulur derse kanun ile kurulur diyorsun. Unutma. Peki bizim dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da arkadaşlar bazı önemli isimler. Mesela vali. Vali ne yapar? Gençler, valinin atamasını kim yapar? Cumhurbaşkanı. Demek ki Cumhurbaşkanı kararıyla atanan kişi kim? Vali. Peki gençler, vali sınava giriyor mu? Yani valilik sınavı, K P S S gibi sınavlara girer mi? Girmez. Bundan dolayı vali arkadaşlar istisnai bir devlet memurudur. Ve ilde kimi temsil eder derse Cumhurbaşkanını temsil eder diyeceksin. Arkadaşlar unutmayın, yetki genişliğine sahip tek kişi kim? Validir. Bakın unutmayın. Yetki genişliğine sahip tek kişi kimmiş? Vali. Şimdi soru şunu soracaksın. Hocam yetki genişliği ne demektir? Arkadaşlar kışın kar tatili oluyor değil mi? Mesela kar yağışı fazla olunca bunun tatil kararını kim verir? Vali. Peki vali bu kararı alırken, tatil kararı alırken Cumhurbaşkanına soruyor mu? Sormuyor. Arkadaşlar bakın, merkeze sormadan karar alabilmesine biz ne diyeceğiz? Yetki genişliği. O zaman yetki genişliğine sahip tek kişi kimmiş? Vali. Peki geldim kaymakama. Arkadaşlar kaymakam bilir, biliyorsunuz sınava giriyor zaten kendisi. O yüzden istisnai devlet memuru değildir. Kaymakam Cumhurbaşkanı onayı ile atanır. Bak yalvarıyorum, dikkat et. Sana vali kimin kararıyla atanır derse Cumhurbaşkanı kararı. Kaymakam ise Cumhurbaşkanı onayı ile atanır. Buna dikkat ediyorsun. Peki kaymakam ilçenin en üst hiyerarşik amiridir. Ve gençler kaymakam olabilmesi için en fazla otuz beş yaşında olması gerekiyor. En fazla kaç yaşında olması lazım? otuz beş yaşında olması gerekiyor. Bir diğer görevli arkadaşlar belediye başkanı. Arkadaşlar belediye başkanı biliyorsunuz seçimle iş başına gelen biridir. Soru: vali seçimle mi geldi, atamayla mı? Vali atama. Gençler biz vali seçiyor muyuz? Vali atamayla geldi. Kaymakam seçimle mi geldi, atamayla mı geldi? Kaymakam atamayla geldi. Peki belediye başkanı seçimle mi geldi, atamayla mı geldi? Seçimle geldi. Belediye başkanını kim seçer? Halk seçer diyeceksin. Belediye başkanı kaç yıllığına seçilir? beş yıllığına seçilir. Peki yirmi gün boyunca mazeretsiz, raporsuz, özürsüz bir şekilde işe gelmeyen belediye başkanı geçici olarak görevden alınır. Belediye başkanını geçici olarak görevden alan kimdir derse İçişleri diyeceksin. Daimi olarak görevden uzaklaştıran kimdir arkadaşlar? Danıştay diyeceksin. O zaman soruyorum. Belediye başkanı görev süresi? beş. Belediye başkanı seçimle mi geldi, atamayla mı? Seçimle. Belediye başkanı kaç gün işe gelmezse çıkarılır? yirmi gün. Belediye başkanını geçici olarak görevden kim çıkartır? İçişleri. Daimi olarak kim çıkartır? Danıştay diyeceksin. Ve dördüncü son kişi muhtar. Arkadaşlar muhtar biliyorsunuz köyde, burada köyü temsil eder. Peki muhtarı kim seçer derse? Bak, muhtarı halk seçer dersen soru gitti. Üzgünüm, seneye bir daha beraberiz. Arkadaşlarım köy muhtarını halk seçer demeyeceksin. Seçmenler seçer, şey köy derneği seçer diyeceksin. Köy derneği. O ne? Bak şimdi. Şimdi sana bir soru soracağım. üç yaşındaki bir çocuğu hayal et. üç yaşındaki bir çocuk halkın bir üyesi mi? Yani üç yaşındaki bir çocuğu halktan biri sayabiliyor muyuz? Evet. Peki üç yaşındaki çocuk oy veriyor mu? Vermiyor. O zaman biz şu cümleyi kurarsak hatalı bir cümle olur. İşte köy muhtarını kim seçer? Halk seçer. İyi de üç yaşındaki çocuk, akli dengesi yerinde olmayan, ayırt etme gücü olmayanlar da halkın içinde olan bazı kişiler değil midir? O zaman biz halk seçer derken hata yaparız burada. Biz köy muhtarını kim seçer diyeceğiz? Köy derneği seçer diyeceksin. Ya köy derneği kim? Arkadaşlarım köy derneği seçmenlerin oluşturduğu bir yerdir. Bakın seçmenler oluşuyor. Ama hocam bir şey soracağım. Sor. Cumhurbaşkanını halk seçer diyoruz. O da hatalı bir cümle. Evet. Aslında Cumhurbaşkanını halk seçer dersek burada bir hata var. Biz ne diyeceğiz biliyor musunuz? Cumhurbaşkanını halk seçer değil, seçmenler seçer dememiz lazım. Çünkü halk kavramının içinde yani akli dengesi yerinde olmayan, ayırt etme gücü yerinde olmayan, on sekiz yaşını doldurmayanlar da giriyor. O yüzden hatalı bir cümle olur. Biz buraya ne diyeceğiz? Seçmenler seçer diyeceksin. Köy muhtarının görev süresi arkadaşlar kaç yıldır? beş yıl. En az kaç yaşında olması lazım? on sekiz olması lazım ve o köyde altı ay ikamet etmesi gerekiyor. Şimdi oturduğunuz yerden soru soracağım. Siz bana cevap verin. Hazır mısınız? Peki. Belediye başkanı kaç gün işe gelmezse görevden uzaklaştırılır? Heh, yirmi gün. Güzel. Belediye başkanı seçimle mi gelir, atamayla mı?
Atama dersen yanlış olur. Seçim. Belediye başkanı geçici olarak kim görevden alır? Geçici olarak. İçişleri. Daimi olarak kim görevden alır? Daimi olarak. Danıştay. Köy muhtarının görev süresi? beş yıl. Belediye başkanının görev süresi? beş yıl. Vali seçimle mi geldi, atamayla mı? Vali. Atamayla. Kimin kararıyla geldi? Cumhurbaşkanı. Peki kaymakam Cumhurbaşkanı kararıyla mı atandı, onayı ile mi? Kaymakam. Onayıyla atandı. Kaymakam en fazla kaç yaşında olmalıydı? otuz beş. Peki belediye başkanı için en az kaç yaşında olmalı? on sekiz. Muhtar için en az kaç yaşında olmalı? on sekiz. Köy muhtarını halk seçer. Doğru mu? Kim seçer? Köy neyi? Köy sendika... Hayır. Köy derneği seçer diyeceksin. Dikkat. Ve ben sana bir bilgi daha vereceğim. Büyükşehir yasası çıktıktan sonra artık büyük şehirlerde köy diye bir şey yok. Köye ne diyeceğiz? Mahalle diyeceğiz. Bak bu bir ağız alışkanlığı. Hala mesela büyük şehirlerde köy diyoruz. Aslında köy diye bir şey yok arkadaşlar. Büyükşehir yasası çıktıktan sonra artık köyler neye dönüştü? Mahalleye dönüştü. Peki sana bir soru daha soruyorum. Köy için en fazla kaç kişi lazım? Yani nüfusu kaçın altı olması lazım? iki bin. Peki nüfusu beş binin üzerindeyse ne oluyordu? Belediye. yedi yüz elli bin üzerindeyse kaç ne oluyordu? Büyük şehir oldu diyeceksin. Şimdi başka bir konu daha var. İdare hukukunu ben hangi ülkeden almıştım? İsviçre değil, hayır. Fransa. Unutma. Fransa'dan aldık idare hukukunu. Çünkü Fransız ihtilali yaşandı biliyorsunuz. Devletin yönetiminde bazı bozulmalar yaşandı ve o bozulmalardan dolayı idare hukukuna ihtiyaç duyuldu. Hatta idare hukuku bu yüzden genç bir hukuk dalıdır. Yani iki yüz elli yıllık, hemen iki yüz kırk yıllık bir hukuk dalı olmasından dolayı genç bir hukuk dalıdır diyeceğiz. Peki gençler, şimdi bu idare hukukunda bir de kolluk makamları var biliyorsunuz. Adli kolluk, idari kolluk dediğimiz bir şey var. Bakın arkadaşlar, adli kolluk ne demektir? Bak, olay çıktıktan sonra geliyorsa veya olayı bastırmaya geliyorsa buna adli kolluk diyeceğim. Bir daha söylüyorum. Olay çıktıktan sonra geliyorsa veya olayı bastırmak için geliyorsa adli kolluk. Ama olay çıkmasın diye geziyorsa, dolanıyorsa idari kolluk diyeceğiz. Bak, olay çıkmasın diye. O zaman sana bir soru soracağım. Cinayet masası adli mi, idari mi? Cinayet masası. Cinayet olmuş değil mi? Bitmiş yani. O zaman adli diyeceksin. Peki bomba imha ekibi? Bomba imha.
İdari, değil mi? Bomba patlamasın diye geliyor zaten. Peki gece gezen devriye polisleri. O adli mi olur, idari mi olur? İdari olur. Niye geziyorlar? Olay çıkmasın diye geziyorlar değil mi? Peki olay yeri müdahale. Adli mi idari mi? Adli. Niye? Bastırmaya geliyor. Bizim kolluk makamları var biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı, yardımcısı değil mi? Ee, İçişleri Bakanı, vali, işte bunlar bizim kolluk makamıdır. Peki personeller kimler? Polis, jandarma, bekçi. Gençler bekçilerin diğer ismi neydi? Bekçilerin diğer adı var. Gece kartalları. Gece kartalları diyeceksin. Yine aynı şekilde mesela köy korucuları, sahil güvenlik değil mi? Bunlar hepsi kolluk personeli olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Yine başka bir konu daha var arkadaşlar. Bakın bunlar da bazen gelir. Bu sizin karıştırdığınız bir mevzu var. Hani hocam ben bu hiyerarşiyle vesayeti anlamıyorum diyorsunuz genelde. Şimdi ben derste onu tabloda tahtada yazıyorum. Dersime giren arkadaşlar biliyor. Sol tarafı hiyerarşi, sağ tarafı işte vesayet diyorduk. Bununla alakalı bir video var arkadaşlar. Ben atmıştım geçen sene. Hani YouTube'a benim adımı yazarsanız orada hiyerarşi vesayet tablosu var. Ben orada kısa bir yöntemle bu olayı anlattım. Çok basittir. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Peki sorular geliyor. Gençler, oturduğunuz yerden bana söyleyin. İdare hukuku hangi ülkeden alındı derse söyle bakalım. Fransa. Peki olayı bastırmak için gelen veya olay sonrası gelen adli mi idari mi? Adli. Olay çıkmasın diye gelen idari. Peki Cumhurbaşkanı, bakan, vali, kaymakam bunlar kolluk makam mıdır, personel midir? Makam. Polis, jandarma, bekçi, zabıta bunlar makam mı personel mi? Personel. Peki bir soru daha sana soracağım. Vali istisnai bir devlet memuru mudur? Vali. Evet. Kaymakam? Hayır. Kaymakam olabilmek için en fazla kaç yaşında olacaktı? otuz beş. Peki belediye başkanı için en az kaç yaşında olacaktı? on sekiz. Köy muhtarı için en az kaç yaşında olacaktı? on sekiz. Bak bunu sordular. Köy muhtarını sordular. Çok kolay bir soruydu hatta. iki bin yirmi miydi? on dokuzda sormuşlardı. Bak ben sana soruyu soruyorum. Köy muhtarı ile alakalı aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Köy derneği tarafından seçilir. Doğru. Görev süresi beş yıldır. Doğru. Ee, en az on sekiz yaşında olmalı. Evet. O köyde altı ay ikamet etmesi lazım. Evet. Siyasi partiler köy muhtarlığına aday gösterebilir. Var mı böyle bir şey? Yok. Peki bir diğer soru. Yetki genişliği olan tek kişi kim?
Vali. Merkeze sormadan karar alabilmeye biz ne diyorduk? Yetki genişliği. Peki vali seçilmiş mi, atanmış mı? Atanmış. Kaymakam seçilmiş mi, atanmış mı? Atanmış. Belediye başkanı seçilmiş mi, atanmış mı? Seçilmiş. Köy muhtarı seçilmiş mi, atanmış mı? Seçilmiş. Bak, şöyle bir soru sorar sana. Vali ile kaymakam arasındaki ilişki hiyerarşi midir, vesayet midir? Vali, kaymakam. Hiyerarşidir. Niye? Çünkü ikisi seçilen değil, atanan kişilerdir. Atananlar arasında hiyerarşi olur. Peki bir soru daha. Belediye başkanı seçilmiş mi, atanmış mı? Seçilmiş. Köy muhtarı seçilmiş mi, atanmış mı? Seçilmiş. Seçilenler arasındaki ilişkiye ben ne diyorum? Vesayet diyeceğim. Bir soru daha. Atananlar, seçilenler. Atananlar ile seçilenler arasında hiyerarşi mi var, vesayet mi var derse vesayet diyeceksin. Bir örnek verelim. Mesela vali seçilmiş mi, atanmış mı? Atanmış. Güzel. Köy muhtarı seçilmiş. Atanan seçilmiş. Arasındaki ilişki vesayet diyeceksin. Bir örnek daha. Kaymakam seçilmiş mi, atanmış mı? Kaymakam atandı. Belediye başkanı seçildi. Atanan ile seçilen arasındaki ilişki vesayet diyeceksin. Bakın seçilenler arasındaki ilişki vesayet. Atananlar arasındaki ilişki hiyerarşi. Atananlar ile seçilenler arasındaki ilişkiye ne diyeceksin? Vesayet diyeceksin. Bununla alakalı zaten ben YouTube'da hiyerarşi vesayet olayını sizlere bahsettim. Peki bir devlet memuru atandığı, yani ikamet ettiği şehre atandıysa kaç gün içinde işlem yapmalı? Bir gün. Farklı şehirse on beş gün. Aday memurluk süresi en az kaç yıl olmalı? En az bir yıl. En fazla iki yıl. Peki bir soru daha. on yıla kadar hizmet eden bir devlet memurunun yıllık izni kaç gündür? on yıla kadarsa yirmi gün. on günden fazlaysa yıllık izni kaç gündür? otuz gün diyeceksin. Peki soru. Nüfusu iki bin altına düştüyse köy. Köylerin kurulması neyle oluyordu? Köylerin kurulması? İçişleri. Peki nüfusu beş binin üzerindeyse ne kuruluyordu? Belediye. Belediyeler neyle kuruluyordu? Cumhurbaşkanı kararı. yedi yüz elli bin üzerinde ne kurulur? Büyükşehir. Peki büyük şehirler neyle kurulur? Kanun ile kurulur diyeceksin. Büyük şehirlerde ne yoktu? Çıkarılmıştı. Mahalle oldu. Neydi o? Köy. Bakın büyük şehirlerde köy yoktur diyeceksin. Mahalle var diyorsun. Memurlara verilen disiplin cezalarını unutma. Uyarı, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve ihraç. Soru şu: ihracı kim yapar diyecek. İhracı kim yapar? Hangi makam yapar ihracı?
Yüksek Disiplin Kurulu. Unutma. İhracı yapan hangisiymiş? Söyle. Yüksek Disiplin Kurulu. İdare hukukunu hangi ülkeden aldık? Söyle. Fransa. Belediye başkanı kaç gün işe gelmezse çıkarılır? yirmi gün diyeceksin. Kaymakam için en fazla kaç yaşında olacak? En fazla. otuz beş. Belediye başkanı için en az on sekiz. Muhtar için en az on sekiz. Köy muhtarının görev süresi beş. Belediye başkanının görev süresi beş. Köy muhtarını kim seçiyordu? Köy derneği seçer diyeceksin. Seçilenler arasındaki ilişki neydi? Vesayet. Atananlar arasındaki ilişki? Hiyerarşi. Atananlar seçilenlere ne oluyordu? Vesayet oluyor diyeceksin. Peki vali kaymakam arasındaki ilişki? Hiyerarşi. Belediye başkanı muhtar arasındaki ilişki? Vesayet. Vali belediye başkanı? Vesayet. Kaymakam muhtar arasındaki ilişki? Vesayet diyeceksin. İşte arkadaşlar bizim genel manada hani idare hukukunun kaba taslağı bu şekilde. Tabii sadece bu kadar değil, binlerce şey var. Mesela kamulaştırma var, devletleştirme var, istimval var, geçici işgal var. Yani var da var, bir sürü var zaten. Sadece böyle hani idare hukukunun kaba taslak olaylarından bahsettim. Yoksa binlerce olay var arkadaşlar. İdare hukukunun arkadaşlar çok gözünüz korkmasın. Bakın kolay sorular gelecek. Yani köyler en fazla kaç kişiyle kurulur? Yani bunu bile sordular sizlere. Emin olun arkadaşlar. Bu bile soruldu. En fazla iki bin. Bakın unutmayın. Kolay gelecek. Rahat olun. E, lisanslara çok saçma sorular sorulmuştu. İnşallah ama inşallah e, o saçma sorular bir daha gelmez. Daha düzgün sorular gelecektir. Lisanslar için söylüyorum bu arada. Tabii ön lisanslara bakacağız. Peki. Hocam yayınları yayını kaydedeceğiz zaten. Yayın kaydedilecek, hiçbir sıkıntı yok. Yani şu kalp atanlar keşke atmasaydı. Keşke e, bozmasalar şu anki güzel anı ama yapabilecek bir şey yok. Ben rica ederim arkadaşlarım. Tabii yayını kaydedeceğim. Kaydedeceğim. Tabii tabii kaydedeceğim. Bir sıkıntı yok. Peki. Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar cevaplayabiliriz. Yoksa da ben yayını kapatacağım. Sizler de gidin bir soru çözün artık. Çok fazla takılmayın internette, sosyal medyada. Hemen soru falan çözmeye başlayın. Peki. Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Vallahi hocam dolmasıyla hani yapabilecek bir şey yok. İşte bak kalp atanlar var. Şu an atıyorlar. Hani şöyle bir yakalasak kim atıyor ama.
Hocam ilk konu alakalı var. Var var. Ben daha önce paylaştım. Temel kavramlarla alakalı var. Daha önceki paylaşımlarda var. Bakarsanız görürsünüz arkadaşlarım var. Peki gençler. O zaman kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Umarım bu son sınava hazırlanış süreciniz olur arkadaşlar. Ben soru falan paylaşacağım. Paylaşacağım arkadaşlar. Daha sonrasında tekrar ise tekrar yine bir canlı yayın yaparız son kez, tamam? Hadi kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.